Rüyada Mücadele suresi görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Mücadele suresi görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada Mücadele suresi görmek. Mücadele suresi Nafi ve Ibn-i Kesir'e göre, rüyasında Mücadele suresini görüp okuyan veya okuyandan dinleyen kimse, esiyle, kız kardeşiyle ve komşuları ile geçinemez. Herkesle din hususunda tartisir, onlara nasihat ve doğru yolu gösterir. Batil dinlerde. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.